Amiralimi duruşmalar esnasında tanıdım. Daha önce hiçbir yerde birlikte görev yapma şansımız, kendisini tanıma imkanım olmadı. Duruşmalar esnasındaki tutum ve davranışları ve mahkemede yaptığı savunma aklıma kazındı ve kendisinin nitelikleri hakkında bir fikir sahibi oldum. Silivri 5 numaralı cezaevine gelişini takip eden günlerden birinde henüz teşhis konmamış iken Silivri'deki o poliklinikten bozma bir alare ismini hastane dedikleri bir yerde yan yana muayene için sıra beklerken sohbet ettik. Bu sohbet esnasında bu davanın neden açıldığını, sonuçlarının neler olacağını değerlendirmeye çalıştık. Bu sohbetimiz esnasında kaybettiklerimizden bahsederken bana şunu söylemişti. Komutanım dedi, bu davayla belki kişisel olarak ailelerimiz çok şeyler kaybettiler. Ama bunlar kişilerle kaim. Bu üzüntüleri, bu kaybedilenleri geri getirme şansımız var. Fakat benim esas üzüldüğüm nokta dedi, Türk Silahlı Kuvvetleri tarihsel niteliklerinden en önemlisini kaybetmiştir dedi. Ve ben muhtelif vesilelerle Kolordu Komutanı iken de tarihsel niteliklere önem verilmesi konusuna dikkat eder ve mutlaka komutanlığa teslim aldığımda prensip emirlerimin birinci maddesini bunu yazardım. Cem Amiralimin bu sözünü duyunca irkildim. Neler dedim? Nasıl değer kaybedildi? En önemlisi komutanım dedi. Silah arkadaşlığı kaybedildi. Silah arkadaşlığı dedi. Ve rahmetlinin o sözünden bir müddet sonra bu resmi makamlardan da itiraf edildi. Silah arkadaşlığı mesai arkadaşlığına döndü. İşte Amiralimin kaybı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli değerlerinin kaybıdır. Cumartesi günü yaptığım bir konuşmada buna iki örnek verdim. Dinlemeyenler için burada mezar başında belki uzun oldu ama tekrar söylemek istiyorum. Bir gazeteye, bir haber sitesine yazan emekli bir subay, Balyoz davasında yargılananlar yiğit insanlardı. Sınıf arkadaşıydım ama korktum, onların yanına gidemedim dedi. Yazmış, adını soyadını da belirterek yazmış.
İtiraf mı diyelim buna? Utanma mı diyelim? Sıkılma mı? Hangi kelime söylemek gerekir? İkinci bir mektup okudum yine cumartesi günü.
Pardon, müsaade ederseniz.
Orada biri diyor ki, tayin yerimi değiştirirler, beni rahatsız ederler korkusuyla sizlere karşı görevimi yerine getiremedim.
Cem'in konuşmaları.
Şimdi buna ne sıfat konur? İşte Cem Amiralim bu gelecekleri, olacakları önceden gördü. Silivri'de doktor beklerken yan yana oturduğumuz bankta karşımızda jandarma uzman çavuşlar ve erler silahla dururken, komutanım, Türk Silahlı Kuvvetleri tarihsel niteliklerini kaybetti bu davayla. Ben onun için üzülüyorum dedi. Şimdi ben mezarının başında ilgililere bir çağrı yapıyorum.
Doğru.
Amiralimizin vasiyetini yerine getiremezsek hiçbirimiz huzur bulamayız. Öncelikle bu kumpası kuranları tespit edelim. Bunlar adil bir şekilde yargılansın. Hak ettikleri cezaları alsınlar.
Amin.
Biz unutmadık.
Amin.
İleride unutmayalım. Günü geldiğinde de affetmeyelim. Çok uzun söyledim ama o günkü konuşma hep hafızamda, ömrüm boyunca da aklımda kalacak. Kendisini kısa süreli cezaevinde koridor arkadaşlığından tanıdım ama benim üzerimde çok büyük bir etkisi oldu. Affınıza sığınarak söz aldım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağ olun, var olun.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Kabri nur ışıkları içerisinde
Sağ olun.
Amin.
olsun.
Amin.
Sağ olun, var olun, sağ olun.
Amin.
Sağ ol.
Biz annesi babasıyız.
Sağ ol.
Sağ olun.
Biliyorum, biliyorum anacığım. Bilmez olur muyum?
Sağ olun, var olun.
Annesi babası.
Sağ ol.
İnsanlardan bir
Sağ ol. Sağ ol.
Ne güzel tabii.
Evet, gerçekten öyle.
Silah arkadaşlığını kaybettik.
Allah razı olsun.